İş Makineleri ve İstif Makineleri Derneği'nin üçüncü kez organize etmekte olduğu zirveye biz DAMISE olarak ilk defa katılıyoruz. Zirve gerçekten beklediğimizden katılımcı sayısı ve katılımcı çeşitliliği açısından oldukça doyurucu diyebiliriz. Yurt dışından da oldukça yoğun panelistlerimiz var. Bugün zaten ilk günü etkinliğin. Bugünkü oturumlarda özellikle yeşil dönüşüm, sürdürülebilirlik, dijitalleşme konuları ele alındı ki sektörümüzü bekleyen önemli, ne diyelim, inovasyon ve bu alan sektörümüzü bekleyen önemli konulardan bildiğiniz üzere. DAMISE olarak ilk etkinliğimizdi, daha doğrusu bu alanda ilk etkinliğimizdi ve biz de beklentilerimizin üzerinde bir ilgi gördük. Şöyle ki, DAMISE aslında bir startup, 2022 yılında kurulmuş ama 4 yıllık bir iş geliştirme sonrasında kurulmuş bir yapı. DAMISE nedir? DAMISE yeni nesil bir dijital platform. Bu platform ne yapar? İş makineleri ve istif makineleri sektörü de dahil olmak üzere endüstrinin paydaşlarının küresel pazara taşınabilmesi noktasında bu platform vasıtasıyla ürün ve kabiliyetlerini uluslararası pazara sunan bir platform. Altında farklı modülleri var. Eğitim ihtiyaçlarının karşılanması için eğitim içerikleri oluşturulabilen kendi LMS sistemi olan bir akademimiz var. Sektöre tedarikçi olmak isteyen firmaların öz değerlendirmelerini yapabildikleri bir tedarikçi değerlendirme bölümümüz var. Dileyen firmalar orada kendi fotoğraflarını çekerek bu sektöre nasıl tedarikçi olunabilir noktasında kendisine bir yol haritası çizebiliyor. Bahsettiğimiz üzere ürünlerini yükleyebiliyor buraya. Tabii bu standart bir e-ticaret sitesinden çok farklı bir site. Çünkü bu sitede sadece ürünün kendisi ya da görseli yer almıyor. Ürünün bütün teknik özelliklerinin, müşteri isterlerinin yer aldığı bir teknik içerikten oluşmakta. Firmalar bu ürünlerin bu özellikleri haiz olduğunu DAMISE platformun arka planda bu ürün belgelerini doğrulaması ile ürünleri artık alma noktasına herhangi bir sıkıntıya girmeyecek. Tabii ki bunu özellikle uluslararası kuruluşlarımızın küresel pazara çıkması, aynı zamanda tabii küresel firmaların da ülkemizden tedarikçi arayışları noktasında önlerindeki bariyerleri kaldırmak. Ana hedefimiz bu. Farklı modüllerimiz daha var. İşte ne diyelim, endeksleme diye bir modülümüz olacak. Bu modülde de firmalarımızın sektörel enlerini belirleyeceğiz. Yani en çok ihracat yapan, en çok Ar-Ge yapan, işte yeşil dönüşüm noktasında enleri, dijitalleşme noktasında enleri gerçekleştiren firmalarımız şeklinde bu tür bir endeksleme sistemimiz var. Aynı zamanda Innovalite adı altında Sektör girişimlerinin ticarileşememiş ürünlerini sektör ana kuruluşlarıyla tanıştırarak yapılan inovasyonu, yapılan girişimi, yapılan gelişimi ticarileştirme noktasında bir arayüz olmak esasında. Teknoparkların yaptıklarını yapmak değil, onlara rakip olmak değil kesinlikle ama oralardan çıkmış ürünlere gerçek anlamda sektörde yatırımcı bulabilmek. Esasında bir nevi böyle bir rolümüz olacak. Belli başlı faaliyetlerimiz bunlar. Bu etkinlikte de esasında DAMISE'nin çok önemli bir modülünü daha kullanma fırsatı bulduk. Dijital platform, dijital vitrin diye platformun bir özelliği var. Dijital vitrinde fuara katılan firmalarımızın ürünleri katılamayan tüm taraflarca yine bu teknik özelliklerle sunulabilecek. Aynı zamanda fuara katılmayan firmaların da buraya veri girerek fuar sonrasında sektörün tüm paydaşlarını, ürünlerini ve hizmetlerini açıp sürekli orada sergilemelerine imkan sağlayacak. Bir önceki panelistlerin de gündeme getirdiği önemli bir konunun aslında DAMISE platform altında rahatlıkla çözülebileceğine olan vakıfiyetimizi, farkındalığımızı da burada paylaşmak isterim. Şöyle ki, iş makinaları ve istif makinaları artık dijitalleşme yolculuğunda kullanıcıların çok daha yüksek vasıflı olmasını gerektiren ekipmanlar haline geliyor gün geçtikçe. Burada personel yetkinliklerinin geliştirilmesi noktasında bizim akademi modülümüzde bu tür eğitimlerin videolaştırılarak dileyen firmaların kendi personeline istedikleri şekilde her personel yenilendiğinde veyahut çalışanların kualifikasyonlarının artırılması gerektiğinde burada hazır modüler eğitimlere çok rahatlıkla erişerek her şeyden önce personelinin bu dijitalleşen ekipmanların kullanımı noktasındaki yetkinliklerinin artırılmasını sağlayacak diye düşünüyoruz. Tabii ki amacımız, açılışta da bahsettim, DAMISE'nin vizyonu da bu doğrultuda. Türkiye'de gerçekten iş makineleri, istif makinelerinin yerli üretimi konusunda çok biliyorsunuz önemli bir noktadayız ve bunun uluslararası pazara çok daha etkin ve rekabet edebilir şekilde sunulabilmesi için de bu platformun gerçekten çok etkili bir araç olacağına inanıyoruz. Onu da bu dijital vitrinin firmalarımızda tanıtımında deneyimledik. Yani potansiyeli gördükleri için bunun diğer etkinliklerde de çok rahatlıkla kullanılabileceğine biz de emin olduk. Dijitalleşen dünyada artık her şey dijitale taşındı. DAMISE de esasında bu yeni nesil platform olarak kurulurken uzakları yakın etmek ve gerçekten ülkemizin ihracat hedeflerine katkı sunmak üzere kurulan bir yapı. Dolayısıyla tüm sektör paydaşlarımızı platformla tanışmaya davet ediyoruz. Belli bir süre içinde üyelikleri tamamen açık halde tutuyor olacağız. Gelip platformumuzu deneyimlesinler ve dünyanın her yerine bir tıkla erişilebilir hale getirsinler ürünlerinizi. Çok teşekkür ediyorum.